Bugün tevekkül etmeyi konuşacağız. Tevekkülde iki adım var. Birinci adım sebepleri kullanmak, ikinci adım neticeyi Allah'a bırakmak. Sebepleri kullanmak, sebepleri yaratan Allah diyoruz. Bu sebepleri kullanmam lazım diyoruz. Ama işin sonunda sebeplere ilahlık veriyoruz. Hayatımıza o kadar çok maddeler ve materyaller girmiş ki kalbimizi, ruhumuzu, aklımızı esir almış. Hayatımızın ana merkezi olduğu için de Allah'a ulaşmamızı engelleyen kalın perdeler haline gelmiş. O Allah'ı bulamamaya en büyük sebep sebepler. Biz buna esbab yani sebepler perdesi diyoruz. Allah tek ilahtır diyoruz ama her şeye ilahlık veriyoruz. Şimdi bu esbab duvarını beraber yıkacağız. Sebep. Nedir sebep? Bir şeyin oluşmasında görevli olan materyaller, maddeler, unsurlar topluluğudur. Mesela yumurtaya sebep nedir? Tavuk. Balın oluşmasına sebep nedir? Arı. Depremlerin oluşmasına sebep nedir? Fay hattı. Sütün oluşmasının sebebi nedir? İnek. Ama şöyle bir durum var. Sebep sonuç ilişkisinde biz sonucu sebeplerden biliyoruz. İşte tehlikeli olan burası. Yani inekle sütü, tavukla yumurtayı yakın bir halde görüyoruz. Diyoruz ki bu bundan olmuşsa bunu bu yapmıştır. İşte Allah'ı görmeye engel oluyor tavuk. Rızkı patrondan biliyor. Geleceği öğretmenlerden, okulundan biliyor. Şifayı doktordan, ilaçtan biliyor. Halbuki sebeple sonuç arasında dağlar kadar fark var. Biz canlı putlara tapıyoruz. Makama tapıyoruz, makamdan biliyoruz, patrondan biliyoruz, okuldan, sınavlardan biliyoruz, doktordan biliyoruz. Cahilce bir duruma düşüyoruz. Hastalığın sebebi mikrop ya da virüstür. O virüs hastalığın oluşmasına sebep, yaratan değil. Cenab-ı Hak'tan dolayı hasta oldum, hamdolsun. Acizim, anlayayım diye hasta oldum demiyor. Sebepte takılı kalmış. Kendim çalıştım, kendim başardım diye kendini sebep biliyor. Allah bana yardım etti diyemiyor. Kim bunlar? 1. Ateist düşünen insanlar. Allah'ı inkar eden, materyalizmin içinde boğulmuş, her şeyi tabiata, o sebeplere, tesadüflere veya kendi kendine olmuş diyenler. İkincisi deist düşünenler. Evet, bir ilah vardır ama ilah sistemi kurmuştur. Her şeyde bir vazifesi yoktur. Sebeplere bırakmıştır. Onlar bu sistem üzerinden devam ettiriyor diyenler. Üçüncüsü Müslümanlar. Bu nasıl oluyor?
Şimdi mesela köyde bir amca var, bir de ineği var. Bu amca diyor ki benim sarı kızım bana günde 20 litre süt veriyor diyor. İşte bu amcaya desen ki amca o inek bir sebeptir. Sonuçta inek o işi yapamaz. İneğin arkasında ona o işi yaptıran bir kudret vardır dersen uyanır. Başka türlü uyanmazlar. Örneğin bir telefon ve içinde ince nakışın, bir ilmin, bir uğraşın olduğu bir kitap. İki tane materyal var elimde. Desem ki şu kitabın yazarı kör, görmüyor, duymuyor, elleri ve ayakları yok. Hatta hayatı yok desem inanır mısınız? Yani bir kitabı böyle birinin yapamayacağına inandım, kabul ettin. İnsana bak şimdi. İnsan cansız da değil, canlı. Kendi içerisinde 100 trilyon hücre var. Her bir hücre bir kitap değil mi? Çok ince nakışlarla döşenmiş değil mi? Diyorsun ki böyle bir sanatı kim yapmıştır? Tabiat diyor, sebepler diyor, atom diyor, kendi kendine oldu diyor. Peki gelin atomlara bakalım. Atomların ilmi var mı? İradesi var mı? Kudreti var mı? Hayatı var mı? Olmayana bu işleri dayandırıyorsun. Yani bir hap beni iyileştirdi diyen adam da bunu söylüyor. Hap da cansızdır. Atomlardan oluşur. Eli ayağı gözü ilmi yoktur. Tıp ilmi almamıştır. Onun arkasında ona o tesiri vereni bulmak, işte bütün mesele bu. Armutun oluşmasına sebep nedir? Toprak. Peki toprağa soralım. Toprakta bunu yapmaya yetecek ilim, irade, kudret var mı? Bana faydalı olduğunu bilir mi? Armuta rengini ya da tadını verecek kabiliyeti var mı? Cansız bir topraktan canlı bir meyve nasıl oluşuyor? O zaman diyoruz ki sebeple netice arasına bakalım. Toprak bunu yapamaz. O zaman toprak bunun oluşmasına sebeptir. Toprağın arkasında ona o işi yaptıran birisi vardır. Bir elma çekirdeğinin elma olması için sebepler ne? Hava, su, toprak ve güneş ve içindeki elementler. Şimdi bir elma çekirdeğinin güneşi ayağına çağırmaya kudreti var mı? O suyu kendine hizmet ettirmeye kudreti var mı? Demek ki elma çekirdeği armut kiminse tüm kainatta onundur. Bütün sebepler onun emri altındadır. Peki bu sebeplerin hayattaki vazifeleri nedir? Sebepler hükümetin kalem dairesi hükmündedir ki yukarıdan gelen emirlerin tebligatı o daireden yapılır. Bir hükümet sistemi düşünün, belediye başkanlığı gibi. Yukarıda başkandan aşağıya doğru özel kalemden danışmandan aşağı doğru emirler gelir mi?
O yukarıdaki emrin uygulanma kısmı alt evredeki sebeplerle, sebep olan kişilerle yapılır. Cenab-ı Hak'tan gelen emirlerin ilan edilmesinde vazifelidirler. Bana bak ve Rabbini tanı diyor. İlaç, bana bak Rabbini tanı diyor. El Şafi ismini gör diyor. Çiçek, bana bak diyor. Rabbini tanı, El Hakim ismini gör diyor. Ben hikmetliyim diyor. Bana bak El Fettah ismini gör diyor. Bak içten dışa doğru açılıyorum diyor. İzzet ve azamet sebep gerektirir. Bu konuyu açalım. Diyelim ki bir yerin kanalizasyon borusu patladı. Etrafı pislik götürdü. O pisliği düzeltmeye kim gelir? Belediye başkanı mı gelir, cumhurbaşkanı mı gelir? İşçiler gelir. İş icraat kısmına gelince orada şirketi, ortaklığı kabul etmez. O iş bittikten sonra ne denir? Kim yaptı? İstanbul Büyükşehir Belediyesi. İşte Cenab-ı Hak da dünyevi işlerde esbabı, sebepleri kullanıyor. Ama yaratılma, netice kısmına gelince onlara veremezsiniz diyor. Onlar memur, neticeyi yaratan benim diyor. Fakat burada şöyle bir durum var. Belediye başkanlığı örneği verdim ama belediye başkanı ya da cumhurbaşkanı olan burada her şeye gücü yetmediği için sebeplere biraz da muhtaçtır. Bu örneği verirken hata olmasın. Sonuçta burada bir acizlik var. Yani Allah'ın buna gücü yetmiyor mu diye soranlar olabilir. Beşer sultanlarının, işte cumhurbaşkanıdır, padişahtır, onların memurları sultanların ihtiyaç ve aczini def için zorunlu yardımcılardır. Bundan dolayı Allah'ın memurları ile beşerin memurları arasında bir münasebet yoktur. Bir bağ kurmaya çalışmayın. Yalnız gafil ve cahil olanlar hadiselerde ve vukuattaki hikmetleri, güzellikleri göremediklerinden dolayı Allah'tan şikayete başlarlar. İnsanın yaptığı hatayı Allah'a verirler. İşte o şikayetlerin hedefini değiştirmek için sebepler verilmiştir. Çünkü kusur onlardan çıkıyor. Onların kabiliyetsizliklerinden ileri geliyor. Buna da şimdi bir örnek verelim. Hazreti Azrail Kutsi hadiste diyor ki, Cenab-ı Hakk'a geliyor. Senin bana verdiğin bu vazifeden dolayı, yani ruhları alma görevi var ya, bana küsecekler, bana iyi bakmayacaklar diyor. Cenab-ı Hak da ona diyor ki, senin ile kullarımın ortasında musibetler, hastalıklar perdesi bırakacağım. Ta ki şikayetler onlara gitsin. Cidden böyle değil mi?
Adam trafik kazasında ölünce ne diyoruz biz? Hız yaptı. Adam sigaradan gitti, kanserden gitti. Kanser bir sebep, sigara bir sebep, kaza bir sebep, hız yapması bir sebep, freni patlaması bir sebep, şimşek çakması, depremin olması bir sebep. Sebeplerden Azrail'e bile gelemiyoruz ki. Azrail de bir sebep. İnsanlar aciz oldukları için bu sefer kötülükleri Allah'a verip Allah'a küsme durumunda olabiliyor. Ateist olabiliyor. Nasıl mı? Söyleyelim. Şimdi sebepler yüzünden üniversiteyi kazanamıyor veya haksızlığa uğramış. Bu sefer Allah'a şikayet ediyor, tövbe haşa. Allah eğer merhametli olsaydı ben bu kadar emek verdim kazanırdım diyor. Hayda, gördünüz mü? Sebepler kötülüklere merkez olmak için yaratılmışlar. Şimdi bu kısmı bir örnekle açalım, açıklayalım. Padişah ve postacı gibi. Diyelim ki padişah uzak bir yere bir sandık altın gönderecek ve postacısını çağırıyor. Postacının ücretini de ödüyor. Günlük 10 tane altın diyelim. Al bu altınları diyor, teslim et diyor. Postacı götürdü, teslim etti. Şimdi bu padişahın iyiliği mi, postacının iyiliği mi? Tabii ki padişahın iyiliği. Çünkü postacı ücretini aldı. İkinci gün gene verdi aynısını ama bu sefer postacı altınları yolda harcadı ve teslim etmedi. Şimdi bu padişahın kötülüğü mü, postacının kötülüğü mü? Tabii ki postacının. Ne oldu? Aslında padişah orada ikisinde de iyiliği emretti. Ama kötülüğe sebep kim oldu? Aracılar. Buradaki mesele bu. Burada alıcının da bir payı var. Eğer alıcı padişahtan gelen hediyenin padişahtan geldiğini bilmez ise, aradaki postacının elini ayağını öperse o da ahmakça bir şey yapmış olur. İşte biz bu duruma dahi düşüyoruz. Yani biz kapımıza gelen kargocuya değil, onu asıl gönderen asıl sahibine para ödeyip teşekkür ediyoruz. Örneğin elimde maşa olsa, maşa ile köfteyi alsam uzatsam. Sen bana değil de maşaya sarılsan, öpsen, koklasan, canım benim falan desen ne kadar saçma bir şey olur değil mi? Biz bugün işte bunu yapıyoruz maalesef. Norveç diye bir ülke var. 4-5 milyon nüfuslu ve gelir düzeyi çok yüksek. Halkın refahına çok değer veren bir ülke. İnsanlar sağlıklarına çok dikkat ediyorlar. Böyle devasa ormanlar var. Bisikleti yaygınlaştırmışlar sağlık için. İşte yokuş çıkacak diye ray yapmışlar yola. Kışın oksijensiz kalmamak için evlerde böyle devasa kaloriferler yakıyorlar ki eksi 40 derecede pencereyi açabilsinler diye.
Sokaklar geniş geniş, yeşillikler, parklar, yemeklerin kalitesi en üst seviyede, petrol ülkesidir. Fakat dünyadaki en çok intihar ve şizofren vakası Norveç'te oluyor. Garip değil mi? Acaba neyi aramışlar da bulamamışlar? Allah sana iş saadeti, dünya saadeti, aile saadeti verdiğinde de sebepleri kullanıp Rabbini tanımadığında, neticeyi ona bırakmadığında hayata hangi gaye için geldiğini unutturuyor. Tevekkül esbabı bütün bütün reddetmek değildir. Belki yani esbabı, sebepleri kudretin perdesi bilip öyle riayet ederek ve esbaba teşebbüs ise bir nevi duayı gerektirir. Hoşça kalın, esen kalın.